Evet gençler, bugün benim doğum günümmüş. Dünkü hikayeyi paylaşırken inanır mısınız defalarca düşündüm acaba paylaşsam mı paylaşmasam mı diye. Çünkü ben yirmi dokuz yaşıma kadar hiçbir zaman doğum günü kutlamadım. İnsanların benim doğum günümü kutlamasını istemedim. Çünkü bir mahcubiyet duyuyorum.
Kuşlar içimden düşümden uçmuş, yani derinden derinden.
Birileri benim doğum günümü kutladığı zaman, bana hediye almak istediği zaman utanıyorum, bir mahcubiyet hissediyorum.
Dostlar kafamdan yaşamdan kaçmış, yani derinden derinden.
O mahcubiyeti hissetmemek için hep gizledim. Bugün benim doğum günüm diyemedim kimseye. Ama dünkü hikayeyi paylaşıp uyuduktan sonra sabah uyandım.
Aşklar savaşlar şehirden çıkmış, yani derinden derinden.
O kadar çok mesaj gelmiş, o kadar güzel şeyler yazmışsınız ki. Şunu fark ettim. Ben artık eski Mehmet değilim abi.
Putlar ikonlar evimde belirmiş, yani derinden derinden.
Son dört ayda beni takip etmeye layık görmüş otuz sekiz bin kişilik bir ailem olmuş. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepiniz iyi ki varsınız. Sizleri çok seviyorum. Ve şöyle bir karar aldım. Akşam eve gittiğimde bir tane pasta alacağım. Küçük bir pasta. Mum alacağım. Hayatımda ilk defa sizlerle beraber doğum günümü kutlayacağım.
İşler köpüşler sokakta yaşarmış, yani derinden derinden.
Benim yanımda olmak isteyip de olamayan herkesin adına o mumu üfleyeceğim. İyi ki varsınız abi. Ve bunu sizlerle hikayeler kısmında paylaşacağım.
Kadınlar çocuklar hayattan göçermiş, yani.
Görüşmek üzere akşama.